Evet. <clears throat> Beni tanıdınız mı? Ee, bugün FNAF çakmalarını dinleyeceğiz. Freddy çakmaları. Biliyorsunuz Freddy Kralı şüpheli bir kanalını artık çekmeyeceğim. Bir kötü sonuçlar dolayı bu kanalı açtım. İnanmayanlar için sesim aynı. Görüyorsunuz burada FNAF, FNAF iki, FNAF üç. Bu kadar değil. Sadece FNAF değil. Ee, şunu başka videoda, ona bakmayın. Evet, dur. Ultimate Custom Night'tan buraya gel. Pardon arkadaşlar. Özür. Özür, şunu koyamadım. Hangisiydi lan? Ana, ben onu yıkamaya unuttum. Ham, neyse arkadaşlar, ben şunlara bir karayım. Kararım bakalım. Ay, görelim bakalım. Türk iş var mı ya? İspanya sadece İngiliz mi? Bak be. Olsun, İngilizcem de güzeldir. He he. Hiçbir şey anlamadım ya. Çok güzel şeyler diyor. E, e, dünyanın en yakışıklı abiler dans edecekmiş. Anladım bu. Gece bir. Gece bir, evet. Gece iki olursa aha. Burada başka var mı? bir bu, iki bu, üç bu. Bu arada ses de beni rahatsız ediyor. Oğlum bu ne? Ee, ha tamam. Sonra chat. Abi bir şey diyeyim mi? Biz abi bir şey diyeyim mi? Biz abi yedik ha. Anladım da oyunu. Şimdi oyun böyle. Burada iki, iki tane yakışıklı abimiz var. Ee, üç tane. Ay pardon, dört tane. Ee, kapı nerede bizim kapı kapı? Heh, şu yedi ve altı bizim yer. Yani bizim yakın yerler. Şuradan kapıları kapatıyoruz. Dört önemli. Ha, dört kapı. Kapı bu galiba. Şu üç ve biri kontrol edeceğiz. Ama saat daha bir değil. Elektrik yok. Neden olduğunu bilmiyorum. Galiba eklememişler. <clears throat> Bak böyle kapıyı kapatıyoruz. Basılı tutuyormuşuz. Buradan da ışığı tutuyor. Havalandırma gibi bir yer. Ama böyle kaydırmak zor. Aa, bir an e, saat bir oldu, saat bir oldu, saat bir oldu. Chat. Chat deyip duruyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? FNAF. FNAF ne için oyun? Çevirmek zor, gerisi güzel oynasın. Ah. Yaptım yaptım. Aa, burada da ışık tutuyormuş. Ha, korktum. Ha, burada var ya. Stres yapmaya gerek yok. Oğlum lan kaç kişi? Oğlum korktum lan.
Hı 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 hı. Ya yine geldik, şu otistik yere çevirdim ya. Ha, artık öğrendim. Tamam. dört bir alan. dört bizim kapıya bağlı. Oğlum dışarıda düğün oluyor ya. bir üç. Şu canlanmıyor diye düşünüyorum. Oğlum bunlar cine benziyor. Anne anne anne. Oğlum korkuyorum ya. Freddy'de de bu kadar korkmuyorum. Yeniyim ya bu oyunda. Mesela şu şu sarılı var ya, Sonic. Heh, evet Sonic Sonic. Yanında da kara Sonic. Sağda, en sağda ve en solda kara maymunlar. Üçe bakalım. Heh. Ee, Sonic zaten mikrofoncu. Şu siyah Bonnie'ci. Şu Chica'ya benziyor. Çakma Chica sağdaki. En sağdaki. Şu en soldaki ne olduğu belli değil. Cin mi ne? Hepsi cin aslında. Aa geliyor. Aa böyle olacağız. Anani. Ve daha bir sürü oyun. Daha bir sürü oyun var. Biz daha bunu yapıyoruz. İkisi var, üç var. Bir şey diyeyim mi? İşimiz zor. La. Tamam, dört kişi zaten. Şundan stresliyim ben. Şu. Görüyorsunuz. Görmeyenler için bir tarihi alabilir miyim? Lan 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 yerimi çalın. Dur. <clears throat> Çok yormayalım kafamızı oraya. <clears throat> Hem yormayalım. Hala dört kişiler. Arkada da biri var lan galiba. Şu kara Sonic'in arkasında var ya, fare gibi bir şey var. Ya, ya kapan kapan. Saat üç hala kımıldayan yok. Ya bakalım böyle başka yerlerde biri var mı? Yok, sade gibi bir şey. Ee, şey bir şey sorabilir miyim? Oyun saat kaçta bitiyor? Onu merak ettim. Saat bu arada gerçekten dakika kaç? beş. Bir her, her şeyde bir gün geçireceğiz. Çoksa çok uzun sürüyor. Hani bunny bunny. Abi saat dört olacak. Bunlar kaplumbağa. Jumpscare'ler. Ay. Oğlum. Lan ne? Oğlum altımı ettim lan, bir an biri gitti. Ah, bunları kontrol edeceğiz. Dönün. Ama arkadaşlar çok çirkin ya bu. Çok çirkin. Alın. Alın bana ne? Alın da gelmiyor. <laughs> Ne yapmam gerek? Ne yapmam gerek? Nasıl kapatacağım? Hmm. E, geldin mi? E, kapan kapan kapan. Oh, tamam. Bulduk yolu. Play nas. Ay, lan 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 lan.
Ee, cin bacı gelmiş. Öleceğim. Hayır. Oh, oh, onu satayım, onu satayım. Abi çok korkunç, abi çok korkunç, abi çok korkunç. Ee, gitti tamam. Abi ne kadar stresli oyunmuş ya bu. Ha. Evet. Merhaba. Şu kapıyı kapatacağım diyecektim de kapatamıyorum. He, hanımefendi. Ya kapıya da bakar mısınız? Oyun o kadar ciddiyken kapıdaki resim. Şu kameraya bakabilir miyim? Şu Mevlana var. Evet, ne haber? Ne haber canım? Şu kapıyı görünce aklıma başka biri geliyor. Galiba bu video direkt bu oyun geçecek. Ama bir saat kaldı bak. Oh, gitti tamam. Ha, iki maymun burada. Şu üç tek kımıldamıyor. Abi burada mısın? Gerçekten şaka mı yapıyorsun? Abi. Oh, tamam gitti. Lan lan kapan, ışık kapan. Ne böyle? Bence bunlar sevgili. Baksana yan yana kazılıyorlar. İkisi de sarı galiba. Benim merak ettiğim ne zaman altı olacak? Dört gözle onu bekliyorum. Tamam. Ay ilk çok stresliydim. Ya şu cin var ya, Mevlana kadını. Mevlana demiyorum, dalga geçiyorum. Aha. Korktum lan. Arkadaşlar gece geçirdik. Yuhu, hadi öteki FNAF'ımıza geçelim. Geldik FNAF, FNAF ikiye. Yine English ve Spanish var sadece. Başlayalım. Abi ya çok şey ya. Jumpscare'leri merak ettik. Merak etmişim. Ee, ekran. Nintendo lan. Bu ne oğlum? Ee, arkadaşımın çok güzel internet dediği Max. Çok güzel kalite, ekran kalitesi dediği Max oyun. Ya tamam, en yakışıklı biziz, tamam bırakalım şunu. Ya tamam, onu istemiyorum ben. Freddy'de de böyle, Freddy'de de böyle FNAF'ta. Çok iğrendim. Şu E ne la? Uhu. Arkadaşlar ben şuraya bir geçeyim. Arkadaşlar ikiyi çözemedim. Ee, şimdi evet. FNAF biri istiyorsanız yeniden. Ee, <clears throat> videoyu like falan istemiyorum. Sadece yoruma yazın adam akıllı. İki yorum gelsin sadece.
E, e, şey, e, şey, hanım efendi mi? Bu arada bir sesleri açayım, size gelir mi bilmem.
Give you the best care that we.
Tamam, e, sesi gerek yok. Video bitiyor. Bye bye. Devamlı gelmek istiyorsanız dediğim gibi iki.